Bir bilgisayarın ses seviyesini ayarlamaya yarayan yüz eşit birimden oluşan ve alt kısmında hoparlör simgesi bulunan uygulamanın görünümü aşağıda verilmiştir. Bilgisayarın ses seviyesi en az bir, en fazla otuz iki birim olarak ayarlandığında simgenin görünümü bu şekilde. En az otuz üç, en fazla elli altmış beş birim olarak ayarlandığında görünüm bu şekilde. En az altmış altı, en fazla yüz birim olarak ayarlandığında simgenin görünümü bu şekilde oluyormuş. Başlangıçta belirli bir seviye, ses seviyesinde bulunan bu bilgisayarda ses seviyesi on yedi birim artırılırsa simgenin görünümü şeklinde, başlangıçtaki ses seviyesi on sekiz birim azaltılırsa simgenin görünümü şeklinde oluyor. Buna göre başlangıçtaki ses seviyesinin birim türünden alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar başlangıçta ses seviyesine x diyelim. Burada x'imiz kimle kim arasında? En başta şuradaki sembolümüz bu olduğuna göre demek ki burası otuz üç ile altmış beş arasında x. otuz üçten büyük eşit, altmış beşten küçük eşit. Ne diyordu? on yedi birim artırılırsa ses seviyemiz başlangıçtan on yedi birim. X'e on yedi eklersek ne oluyormuş? Simgemiz bu şekilde oluyormuş. Bu şekilde olan bu kaçla kaç arasında? altmış altı yüz arasında. altmış altı yüz. Her taraftan on yedi çıkarırsak, altmış altıdan on yedi çıkarırsak elli dokuz, kırk dokuz büyük eşit x. yüzden on yedi çıkarırsak burası da seksen üç olmuş oluyor. Elimizde bu vardı. Şimdi bu oluştu. Başlangıçtaki ses seviyesi on sekiz birim azaltılırsa bu sefer x eksi on sekiz dersek ses seviyemiz bu şekilde görünüm oluyormuş. Bu da neydi? bir ile otuz iki arasında. birden büyük eşit, otuz ikiden küçük eşit. Her tarafa on sekiz eklersek on dokuz küçük eşit x küçük eşit kırk, elli. Evet, üçünün kesişimine baktığımızda arkadaşlar en büyük alttan küçük olanlardan en büyüğü aldığımızda on dokuz var, kırk dokuz var, otuz üç var. Demek ki kırk dokuzdan büyük eşit. Üstten baktığımızda elli, seksen üç, altmış beş, en küçük olan elli. Demek ki kırk dokuz, elli kapalı aralığında zaten. Burada tam sayı olarak kırk dokuz ile elli var. Ne diyor? Başlangıçtaki ses seviyesinin birim türünden alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Evet, bunları toplarsak arkadaşlar doksan dokuz olur. Cevabımız Edirne'ymiş.